Yanda alevlerle mücadele, bir yanda gözyaşları.
Evimden başka bir şeyim yoktu benim evim.
Antalya, Muğla, Aydın, Isparta, Denizli, Hatay, Adana. Yüreklere düşen kor sönmüyor, Türkiye ormanlarına ağlarken alevlerle savaş sürüyor. Muğla'da yangının yedinci günü Marmaris, Köyceğiz, Milas, Kavaklıdere, Yılanlı, Seydikemer yanmaya devam etti. Alevler Kemerköy Termik Santrali'ne dayanınca panik daha da arttı. Boşaltılan mahallelerde nöbet tutanlar evleri için mücadele verdi.
Birden baktık her taraf yanmaya başladı aniden.
Ev var mı? Ev, ev, evin bahçesi yanıyor. Çabuk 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 hızlı bir şekilde.
Milas'ta bir aracın site içinde alevlerden kaçışını İHA kaydetti.
Yakınlaşalım şimdi. Her yer yanıyor.
Türkevi mahallesinde söndürme çalışması bitmeden yangın yeniden başladı. Kavaklıdere ve Menteşe'de de alev nöbeti sabaha kadar sürdü. Marmaris'te kıyı emniyeti denizden söndürme çalışması yaptı. Köyceğiz'e havadan müdahale böyle görüntülendi. Ve Antalya, Manavgat ve Gündoğmuş'ta alevlerle savaş devam ediyor. Gönüllüler ekiplere destek veriyor. Yangınzedelerse evlerinden geride kalanların başında.
Benim kül oldu, ben istemiyormuş.
Orada biz de kaldık. Hiç şey yapma.
Yabancılar girdiği takdirde hemen fotoğrafını çekip karakola bildirmekteyiz.
Aydın, Isparta ve Denizli'de de devam eden yangınlar yürekleri yakıyor. Alevler İstanbul Beykoz'da da korkuya neden oldu. Ekiplerin hızlı müdahalesiyle kısa sürede söndürülen yangında üç yüz metrelik alan hasar gördü. Sabotaj iddialarına yönelik soruşturmalar da sürüyor. Denizli'de suçüstü yakalanan on dokuz yaşındaki şüpheli ve Manavgat'ta ilk yangını başlattığı iddia edilen on altı yaşındaki sabotajcı kasten orman yakmak suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.